Dur.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Göster bugün.
Bugün sizlerle parkı dolaşacağız.
Ve göstereceğiz.
Evet, ilk bahçeye mi göstersek?
Sen göster.
Tamam, hadi bahçeye gidiyoruz.
Tamam. Hadi gel gidelim. Bizim bahçe nereye gidelim?
Dönelim şuradan. Burası hobi bahçesi.
Evet.
Hobimizi buradan alıyoruz.
<laughs> Kızım hava gibi oluyor.
Sonra abone olun bu arada.
Neyse yürü. Bunun kanal da var, buna da olun.
Evet.
Ben etiketlerim.
Şimdi arkadaşlar sizin bu kamerayı kapatabiliriz. Çünkü annesi kızdığı için, tamam mı?
Ya bazen kızıyor, bazen kızmıyor.
Siz şimdi böyle bekleyin, biz sizi bir kapatalım. Sonra bahçede görüşürüz. Evet. Burası bizim bahçemiz.
Orada. Öbür tarafta da vardı, orayı gösteremiyoruz.
Şimdi
Birazcık ses, küçük sesi konuşalım.
sesli konuşmamız lazım. Şurası arkadaşlar bizim bahçe. Şu kısımları görüyorsunuz.
Evet.
Uzaklaş. Evet, bu da YouTuber'ımız. Şimdi arkadaşlar size böyle şey, bu da bizim evimiz. Şuradan gören görsün.
Yürü.
Şimdi videoyu kapatacağım çünkü bir saniye.
Ben
Videoyu kapatacağım çünkü arkadaşlarımızı göstereceğiz size.
Evet. Onları